Evet, herkese merhaba dostlar. Bugün yeni bir seriyle karşınızdayız. Bugün C S G O oynuyoruz. Bir parmak atmadın burası kalmıştı dediğinizi duyar gibiyim. Chat'in sesini kapattım arkadaşlar. Yani nedenini bilmiyorum ama bazı ailevi değerlerime ve yani geçmişime çeşitli argo kelimeler sarf edildi arkadaşlar. O yüzden kapattım, tercih etmiyorum. Evet.
Yazık kafana.
Allah! Evet, dakika bir gol bir arkadaşlar. Beynimizi kızartma yağı gibi ettiler. Bu ne? Daha bir de adamın bizi nasıl felç ettiğini göstereyim. Abi o kurban olan. Daire sapı gibi düşmüşüm ne direkt. Evet, adam vuramadık ama cebimize ayıp olmasın diye elli euro koydular arkadaşlar. Onunla silah alacağım şimdi. Sabahtan beri alacağı bir tane bomba meymun ettim, oynattı bizi. Senin gibi adamın geçmişini. Arkadaşlar gene kulağım çınlıyor ama Allah'tan hayırlısı. Sabahtan beri beş tane oyuna girdim arkadaşlar. Sürekli odadan atıldım diye bir uyarı vereyim. Bilgisayarım çöküyor herhalde. Ce! Oğlum girseniz de içeri. Göbeğiniz benimle bir mi kesildi ağası? Arkadaşlar bunlar beni galiba otuz kiloluk bir kıyma torbası olarak görüyorlar. Önden hep ben gideyim yani kafam patlamazsa geliyorlar içeri. Evet, sağda pusan sürtüğün kafasında mazot tepmesini kırdım arkadaşlar.
Allah yanıyorum lan!
<laughs> Adam haşlandı ya. Neşesi varmış. Kulağım sağır oldu. Kim attı lan onu? Sen şimdi nane yemedin mi? Evet, internet hızından kaynaklı olarak adamı vuramadım arkadaşlar. iki megabit internet hızı alıyorum. Aslında yeterli bir hız ama günlük altı saatlik kullanma limitimiz var arkadaşlar. altı saati aşınca dakikası bir liradan giriyoruz arkadaşlar internete. Babamın modemi söküp götürmesi şu an an meselesi. Girmeyin ha, illa beni bekleyin. O koridora benim kanım sulanmazsa günah yani. Oğlum ne oluyor orada? Giden geri gelmiyor ha. Kardeşim çık oradan. Koridoru cehenneme çevireceğim şimdi. Çık. Abo kısa düştü. Çık oradan, işim oraya çık.
Abi savaştayım, ölüyorum.
Kardeşim hakkını halal et ha. İnşallah bu eskimiş tulum peyniri kokusu senden gelmiyordur la. Adamı yaktık ya, ya sabır yallah.
Moralim bozuktur, bana dokunma, tamam mı?
Üh. Oğlum içerisi aynı mezbane gibi olmuş le. Ben şu silahı değiştirsem galiba iyi olacak arkadaşlar. Yani normal silahla adam vuramik. Daha bir de kör gözümüzle A V M aldık. Oğlum aldığım silah nereye gitti? Elimizde bir kuru tabanca kaldı ha. Pardon arkadaşlar, e, bire basmamışım pardon. Yuf, bu malın iyisiymiş ha. Kardeşim önden bir gir bak bakayım ben içeride miyim yeri. Arkadaşlar sol tarafta büyük ihtimal adam var ama emin değilim. Evet varmış arkadaşlar, girin. Patladı o. Ya gençliğinize güvenmeyin oğlum. Abi bir tane mermiyle eşek cennetine gidersiniz abi. Evet, silahımız beleşe geldiğine göre boka stüdyoya para yatırabiliriz arkadaşlar. Ne alacaksan al git artık, canımdan bezdim ya. Evet, para gene suyunu çekti arkadaşlar, çok bir şey alamadım. Şu cebimdeki penseni daha ben onu anlayamadım. Herhalde çatışmada tansiyonumuz falan düşünce cebimizdeki fındıkları kırıp yiyeceğiz genelde. Çıkın bakayım oradan, arabanın uzunlarını yakayım genlere çık. Oğlum girseniz de içeri, enini yiyen kurt gibi duruyorlar anca. Üh, iyi ki ben önden girmemişim la, Allah beni sağ eline aldı.
Kardeşim millet kafayı yemiş, silah bıçak çekiyorlar.
Kapının arkasında pusmuş bekleyi bak. Ağası böyle eli kınalı gelin gibi oynayacaksanız oynamayın.
Bir tane yedim. Gelsene gel gel. Gelsene. Hı, gitti. Oğlum vırk diye bir ses geldi ha. Takım arkadaşımın anasını bellediler galiba. Evet yazı mı tura mı sizce arkadaşlar? Çe! <laughs> Yazı geldi. Sırt üstü düştü. <laughs> Üf canıma bak le. Osuruktan teyyare gibi olmuşum ha. Kuru sıkı atsalar öleceğim. Nereye gidin lan Süper Mario? <laughs> Mo eşek gibi oynadım. <laughs> Arkadaşlar hepimiz öğrenebilen bir varlığız değil mi?
Lan götün olur.
Bak beş seferdir buraya geliyoruz. beş sefer anamızı bellediler. Din kitap hakkı için içeri girmeyin ya. Sen ne yapayım lan, anası güzel. Evet silah arkadaşlarımızın yarısını kaybettik arkadaşlar. Buna karşılık cebimde hala bin yedi yüz dolar var. Neşem yerinde. Ne olmuş ne?
Götüne girer emmoğlu.
İçerisi aynı bir haftalık lahmacun gibi kokuyor. Hele önden gidin ağası, ben canımı yerde bulmadım. Akşam yengenizle buluşacağım yürü. Üh.
İbn amına piç.
Kardeşim bunlarda Allah korkusu yokmuş de adamın kulak memesine sıktılar. Aba rahmetli de ölürken osurdu mu netti? Dışarı çıksam mermi, burada kalsam osuruk. Yere gidelim abi yere. Burası bize yaramaz yeri. Evet hain tarhanalar bombayı kurdu arkadaşlar. Bir tek ben hayattayım. Oyun Allah'a emanet yani. Allah'tan chat'in sesini kapatmıştım arkadaşlar. Büyük ihtimalle şu an değer verdiğim her şeye sövülüyor. Boş lafla torba dolmaz, arka cebe hıyar sokulmaz.
Kamera bakma yarrağım.
Ne oluyor lan? Ee, <laughs> o pusuya yatmış aşağılık. Evet şimdi at kafalı kaşmeri bir izleyelim arkadaşlar. Kurban olan bak bak. Abo. Çaydanlık gibi sağ tarafa devrilmişim ne? O arabanın arkasındaki bizim Cumali mi ne? O, abo. Cumali abi bendim abi, kusura bak. Bir şey olmadı. Adamın bokunu duvara çaldık ya. Aha. Oğlum ne oluyor lan? Ee? Ee? Hı? Beline bir tane yedi. E oradan nasıl çıkacaksın şimdi? He? Balcan tepsisi. Ha bak sis attım. Ben seni oradan çıkartır mıyım lan? Ee? Hı? Çıkartırmışım arkadaşlar. Gitti adam.
Kendinize gelin lan baba.
Şimdi nereye gideceğiz yani? <laughs> Oğlum benim enseme kurşun mu değdi, kafama taş mı vurdular la benim? Gene bir kapıdan geçik dur hele bak. <laughs> Böbreğime mi vurdu nedir? Kan işeyim. Abo. Kimse hele? Allah'ın ekmeği. Bu saatten sonra Allah herkese yardım etsin arkadaşlar. Ördekliği çektim geleyim. Cumali içeride her şey yolunda mı kardeşim? Yolunda abi. Böyle yol mu olur lan?
Çok tatlı değil miyim?
Bu tam ölmemiş le. Buna iki üç tane sıkın. Ha nerede adamlar? Erkek değil misiniz oğlum? Çıksan <laughs> çıktığın gibi vuracağım seni.
Ya siktir git, daha gözünün önünü görmüyorsun.
Ha, sıyırdı le, yoksa bir torba kıyma olurdu. Ha. Ce değmedi le. Ce <laughs> ne oldu lan güllaç? <laughs> daha, daha bomba atıyor oradan. Buradan gitmezsem sanki beynim dağılacak benim ya.
Dört aydır vurduruyorum.
Bunların kafasına mı sıkayım ne diyeyim, ölmemiş le bunlar. Ne oluyor lan orada? He? He? Ne oluyor lan? He? Ha, gördünüz arkadaşlar, ben olmasam vuramazdı. Oyunda benim gibi iki tane daha adam olsa sırtımız yere gelmez yani. Bu sessizlik hayra alamet değil ha. İnşallah bir şey olur. La kalk lan üstümden. Oğlum ölmemizle doğmamız sanki çok süratli oluyor ya. Kafama sıktılar, az bir şey yatayım diyeyim, birdenbire it gibi diziler gene bizi. Ben soldan gideceğim arkadaşlar.
Oğlum sağdan mı gitseydim le? Sen mi sıktın lan adama? He? Güllaç! Evet, bu sefer farklı bir silah aldım arkadaşlar. Çünkü eşekliğin bende değil silahta olduğunu düşünüyorum. Aşağıda gene kıyamet kopuyor. Allah'ınızdan bulun şöyle. Nerede bu lan? Aha! Zing zing zing! <laughs> Patladı o. Ne oldu lan? Kazan dibi. Arkadaşlar ben silahımı buldum. Bu saatten sonra Allah herkese yardım etsin. Yaklaşık beş dakikadır ölmedim arkadaşlar. Çok iyi. Oh, oh, oh. Oğlum smoke atmana gerek yoktu la, ben işerdim üstüne. Boş boşuna bombayı harcadı ya. Aha! Ağzına sıçtım seni. Oğlum. Ça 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 ça. Ensesini patlattım ama ah, yandım. Nereye gitti la bu? Gelsene. Gelsene Şükrü. Ama Allah'ın ekmeğiyim. Arkadaşlar beni dinlerseniz saat geç oldu. Gelin birbirimizin yüzüne tükürek eve gidelim. Oğlum içeride biri varken içeri bomba atmayın la. Hadi ben eşeğim, ben atayım. Size ne oluyor oğlum? Abi o gene içeride Cumali abi mi vardı le? Kara yazılı. Bugün bu adamı felç ettik le. Arkadaşlar siz bir içeri girip çıkın. Güzelse ben de yaptıracağım. Yürü.
Mehmet'i şişlemişler.
Güzel delmiş abi. Ha. Zing zing zing. <laughs> Oğlum burası iyiymiş le. Ben burada sabaha kadar beklerim abi. İşimizin adı ne? Evde çoluk çocuk mu bekliyor beni?
Cappuccino.
Zingini zing. <laughs> Oğlum burası neşemiş le. <laughs> Ya sabır ya.
Bağa girdi aşırttı Blackboard ya. Aslında hepinize de girdi arkadaşlar.
Bana iki somun getirin, ben buradayım abi. Oh, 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 dariler. Dariler. Nereden geliyorlar? Beni cinlendirdiniz ama ben de sizi cinlendireceğim. Gelin gel. Gel. Ee, Cuma, Cumali abi. Şunlara bir smoke at abi Allah. Aha, ben size on sefer dedim ki beni gerçek oynattırmayın. Bana pompalı aldırmayın. Ce, iyi mi oldu böyle? Bomba kuruyorsunuz değil mi lan? Yaramazlar. He? He? Oğlum, kaç sefer dedim bomba kurmayın diye lan. İlla Mustafa abi bizi kucaklasın diyorlar yani. Ayıp size ya. Oğlum bomba nerede? Oğlum bomba nerede le? Le ben mi göremeyeyim? Oğlum sesi var. Se Lan oğlum arvadını. Ne oldu le? Allah Allah, gene bilgisayar çöktü arkadaşlar ya. Le her girdiğim oyunda bilgisayar çöker mi ya? Buradan C S G O yetkililerine sesleniyorum. Bu sorun acilen düzeltilsin. Yani ağzımızın tadıyla oyunumuzu oynayamıyoruz gördüğünüz üzere. Yani şimdi takım arkadaşlarımıza da ayıp oluyor arkadaşlar. Yani oyunun ortasında bırakıp gidiyoruz. Vallahi ayıp oluyor adamlara ya. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. En kısa zamanda inşallah düzeltirler. Videoyu burada yavaş yavaş bitirelim. İzleyen arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. C S G O'nun devamı için like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki oyun videosunda görüşmek üzere. Sesim kısıldı ben. Ben gideyim.